Hadi atlayın arabaya. Gezmeye hasret kaldığımız bu pandemi günlerinde bugün sizleri ben gezdireceğim. Siz de özlediniz benim gibi değil mi? Pırıl pırıl bir sahilde voleybol oynamayı. Gün batımında balık tutmaya çalışan ve bundan sonsuz keyif aldıkları her hallerinden belli olan abileri, ablaları. Bir kır bahçesinde az sonra içilmek üzere mis gibi demlenmiş semaver çaylarını. Kalpli kaşıklarla sevginin o en saf halini bir kafede evlatlarınızla paylaşmayı. Denize bakarak, dalgaların o tatlı valsinde derinlere dalıp kahvenizi yudumlarken kim bilir belki de ne hayallere dalmayı. Ailemizle, dostlarımızla gittiğimiz otellerde bin bir çeşit tatil kahvaltılarını. Kimimiz Bursa'yı, Cumalı Kızık'ı, Gölyazı'yı, kimimiz Şile'yi, Ağva'yı, bir Çin restorantında önce Çin mantısı yiyip sonra damağımızı kızarmış dondurmayla tatlandırmayı, Urla'yı, Özbey'i, Kuşadası'nı, nefis yöresel yemekleri, Yedi Uyuyanları, Kapadokya'yı, Karşıyaka'yı, Alsancak'ı, Isparta'yı, Yalvaç'ı, Gölcük'ü, Bozdağ'ı, Balıkesir'i, Gönen'i, İnciraltı'nı, Konya'yı, Japon Parkı'nı, Çeşme'de Buzlu Badem'i, Seferihisar'ı, İstanbul'u, Avcılar'ı. Ama sanırım en çok acaba hastalanır mıyım sorusu aklımıza bile gelmeden dilediğimizce her istediğimizi her istediğimiz anda yapabildiğimiz özgürlüğümüzü özledik. Meğer ne kıymetliymiş değil mi o günler? Lüks restoranlar, pahalı masalar bir yana, meğer küçük bir sahil kasabasında tahta bir sandalyede oturup ekmek arası köfte ya da balık yemenin bile ne çok anlamı varmış. Çalışırken bir öğlen molasında ya da bir alışveriş sonrası bir kafede oturup bir bardak bergamotlu çay ya da bir fincan kahve yudumlarken dinleniyor olmak ne kadar güzelmiş meğer.
Parklarda çocuk cıvıltılarını, alışveriş merkezlerindeki kalabalığı bile özledik. Sanal dünyaya illaki uyum sağlamalıyız derken gerçek bir sanallığın içinde bulduk kendimizi. Alışveriş sitelerinden indirimleri takip ederken mutfak alışverişlerimizi bile sanal marketlerden yapar olduk. Sokağa çıkmaya korkar, maskeli de olsa insanlardan kaçarken bulduk kendimizi. Hatta şöyle bir yalnız kalsam da kafamı dinlesem derken dışarıdan eve geldiğimizde sevdiklerimize, evladımıza bile sarılamaz olduk. Mutlaka bunda da bir hayır var elbette. Kim bilir bu sefer bu durum belki de evlerimizin, ailemizin, sevdiklerimizin, hatta çalışma hayatımızın bile kıymetini öğretiyor bizlere. Kurumuş, ufacık bir peynir dilimini bile yoğunluktan çöpe atarken atmayıp peynirli yumurta, kurumuş ekmeklerden börek, pizza yapmayı öğretiyor bize. Ah çalışmıyor olsaydım da şöyle evimde rahat rahat oturup yatsaydım derken çalışmanın, üretmenin ne kadar değerli olduğunu, en önemlisi sevdiklerimize sarılabiliyor olmanın bize kattığı huzuru anlatıyor.
Her günün size ne getireceğini bilmiyorsunuz ama durum ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun bir saniyenizi bile hazır imkanınız varken iyi değerlendirin demek istiyor belki de. Beterin beteri var derler. Ne kadar doğruymuş. Yeni yılda diliyorum ki Rabbim hepimizi beterinden korusun. Yine de her şeye rağmen en kötü günümüz böyle olsun.